İyi ki sevgilim var.
Karpuz kabuğu denize düştü, güzellerimiz sahillere akın etti. Yaz aylarının gelişiyle sahilleri dolduran tatilcilere göz banyosu çektiren Çağla Şıkel süper mini tangasıyla tatilcileri adeta büyüledi.
Ne oluyor Volkan? Ne oluyor yani?
Ne diyelim Çağla,
Bir şey olmuyor.
Hayır, adam gibi otururken ne bu
Televizyon izliyorum hayatım.
ben de olsa ben de
hareketler ya?
Televizyon izliyorum hayatım.
böyle
Ah ne alakası var?
Televizyon izliyorsun da yani Çağla Şıkel çıkınca garip garip hareketler yapıyorsun yanında.
Hayda. Aşkım ne alakası?
Görmedim zannetme Volkan.
Aşkım kaç tane insan çıktı zaten. Niye Çağla Şıkel?
Ya kaç tane insan diye 1,5 saattir Çağla Şıkel'in tangalı pozu var be.
Aşkım.
Çeşme Bodrum görüntüsü var 1,5 saattir. Yanımda böyle ıkınık bak böyle kulağını karıştırıyorsun, öne kalkılıyorsun, rahat edemedin galiba. Ay yani.
Aşkım.
Çağla Şıkel mi güzel?
Manken olmuş hayatım sen.
Ya ben de manken olurum yani, anladın mı?
Aşkım sen çok güzelsin zaten.
1.85 boyum var Allah'ıma bir şükür.
Aşkım hadi yapma. Sen benim bebeğimsin zaten.
Çek elini be.
Ne olursun tatlım ya.
Çeker misin elini? Çeker misin elini? Yavşama lütfen bana, git.
Aşkım.
Yavşama. Çeker misin elini?
Kime yavşayım aşkım ya?
Çağla Şıkel'i beğeniyorsun ya. Katana gibi beli var. Simsiyah teni var. Ay.
Aşkım televizyondaki adamlar kıskanır mı ya? Aşkım ne olursun yapma.
Ya çeker misin?
Gel gel gel.
Bana sakın dokunma.
Aşkım.
Git yavşama.
Aşkım.
Git yavşama.
Aşkım. Ne olursun bu gece huzurlu olalım ya.
Bana yavşama, tamam mı? Yeter.
Al o zaman sen izle izledin aşkım ya yapma ya.
Yeter bu kadar. Ben de bakacağım. Bütün erkeklere ben de bakacağım. Kıvanç Tatlıtuğ çıksın.
Aşkım bak.
Onun bütün bacak kaslarından göğüs kaslarına kadar, omuzlarına kadar bakacağım.
Aşkım bak tabii ya.
Bakacağım tabii, yiyeceğim böyle çiğ çiğ yiyeceğim burada.
Aşkım öyle konuşma.
Aa, o zaman ne olacağını göreceksin.
Öyle ben öyle yapmıyorum aşkım, öyle konuşma.
O zaman ne olacağını göreceksin.
Ne olursun sen çok tatlı bebeğimsin, yakışmıyor sana bu ya.
Çek elini, tamam ya, of ben ne tamam ya.
Yalvarıyorum. Aşkım evet.
Ya benimle ilişki kurma şu anda, çeker misin? Çok sinirliyim sana.
Aşkım ya.
<laughs> Ne yapıyorsun orada?
Aşkım yap.
Ne o, mesaj mı geldi?
Aşkım mesaj geldi.
Kimden geldi? Kimden geldi?
Aylin'den geldi aşkım. Asistan Aylin'den geldi. Al bak, al bak, al bak.
Ya verir misin bana?
Aylin yarın toplantı saatini söylüyor hayatım ya. Artık buna... Ya biliyorsun Aylin, tanıyorsun o sarışın kız var ya.
Hangi sarışın?
Gözlüklü olan. Ya bizim büroda var ya asistanı.
Niye canım diye bitiyor mesaj Volkan?
Aşkım canım yazmıyor orada ya.
Canım yazıyor. Yarın saat çekim 4'te canım yazıyor.
Aşkım samimi bir kız, herkes öyle konuşuyor. Canım cicim diye ben öyle konuşmuyorum. Ne bileyim ona sor.
Allah seni kahretsin be. Allah seni kahretsin.
Ya aşkım ne yapıyorsun ya?
Ya defol git hayatımdan artık. Bir gitti.
Aşkım asistan kız.
Adı ne? Adı ne?
Aylin aşkım.
Ailenle beni aldatma. Bir de ailenle beni aldat.
Aldatmıyorum. Hayat ya niye aldatayım aşkım? Ya televizyonda...
Canımlı cicimle öyle mi? Saat kaç Volkan?
Saat 12.30 aşkım.
12.30'da! Aile mesaj atıyor 12.30'da ya.
Aşkım ne olursun yapma, ne olursun.
Ya çek elini. Bana sakın dokunma Volkan. O kadar sinirliyim ki. O kadar sinirliyim ki. Sakın dokunma ya.
Ya Allah'ım ya. Aşkım ne yapayım, ne istemeyelim? Hiç huzur yok mu bana?
Ya çık git tamam. Git odana git. Git defol. Evine git, kendi evine. Git ailenle bul sonuna öpüş. Git ailenle bul sonuna öpüş ha. Güzel mi? Memeleri benden iyi mi?
İyi ki sevgilim var.
Çok sıkılıyorum.
Alo.
Alo.
Ne haber tatlım?
İyiyim aşkım, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım hayatım ya, çalıştım, çok yoğundum bugün, birazcık canım sıkkın ya.
Neden hayırdır?
Hayatım abuk subuk tartıştık yine herifle, biliyorsun aynı muhabbetler yani, çok daraldım artık yani.
Hangi herifle ya?
Ya biliyorsun Cezmi Bey var ya burada, abuk subuk muhabbetleri diyor yine, akşam geç çıkmam gerekiyormuş yine.
Ha.
Serkan'ın da doğum günü var ya, ona da gitmem lazım, bir yere uğramam lazım, sana söylemiştim ya dün.
Nereye?
Ya işte Serkan arkadaşlarıyla Taksim'de bir yere gidecekmişiz. Doğum günü herifin, bir 15-20 dakika uğrayacağım herhalde, öyle tahmin ediyorum ya.
Gece dışarı mı çıkıyorsun Volkan sen yalnız başına?
Hayatım sen sürekli çıkıyorsun, daha geçen hafta çıktın Metinlerle beraber. Ben sesimi çıkarmıyorum.
Volkan benim çıktığım Metin benim canım, tamam mı? Metin benim canım. Ben onu erkek gibi algılamıyorum. O benim kardeşim. 4 senedir tanışıyorum. Rock'n'Coke'da tanıştım ben onunla.
Hayatım Rock'n'Coke'lara gitmişsin, tanışmışsın, bir şey demiyorum, erkekle çıkıyorsun.
Senin Serkan gibi değil o, tamam mı? Senin Serkan gibi şerefsiz değil. Karı manyağı değil.
Şimdi niye Serkan şerefsiz oldu ya? Ben erkek arkadaşımla dışarı çıkıyorum, 5 dakika 10 dakika kalacağım.
Ha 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 ha.
Allah'ım yarabbim, lütfen saçmalama, zaten sinirim bozuk, bana biraz destek ol ya. Ya ne olursun.
O hayvan Serkan da bizim ilişkimizi kıskanıyor çünkü.
Ya niye kıskansın o, benim arkadaşım kaç senelik.
Kıskanıyor, kıskanıyor, kıskanıyor.
Allah Allah aşkım yapma ne olursun, güzel kapatalım şu telefonu. <laughs> Aşkım ne olur ağlama lütfen ya.
Ya tam üstüme gelme artık, yeter be.
Aşkım gitmeyeyim mi ya?
Ya tamam beni delirteceksin, git ne halin varsa gör. Ben de çıkacağım yalnız dünyalarla metinlerle. Gideceğim R&B partilere, zencilerle dans edeceğim.
Ya.
Hem de iki zenci onlarla dans edeceğim.
Aşkım gitme.
Gideceğim, göreceksin.
Ya ne biçim iğrenç iğrençleşme ya.
Göreceksin.
İyi ki sevgilim var.
Ne olursun düzgün otur. Aşkım.
Ya bana düzgün otur değil mi artık ya? Böyle mi oturayım? Böyle mi oturayım? Ha böyle oturuyorum, tamam böyle oturuyorum. Düzgün mü?
Aşkım ne olacak?
Düzgün mü şu anda?
Evet.
İyi mi? Daha da bir şey yapayım mı?
Hayır.
Düzgün mü? Daha kapatayım mı?
Tamam buradan sadece ben görebiliyorum.
Düzgün mü şu anda?
Aşkım elin adamları bakıyorlar, rahatsız oluyorum ya.
Vallahi sen amelesin, vallahi coolsun ya.
Allah'ım yine kralımız amelimiz, her şeyimiz kaldı yani. Ne olursun ağlama aşkım, ne olursun ağlama, yalvarıyorum burada ağlama.
Ya beni rezil ediyorsun ya.
Ne olursun burada ağlama. Ne